İşte sağ mı Nimet abla?
Yok. Onu gönderdim, beni bekliyor da şimdi.
Gitti. Nereye gitti?
Yerine, vatanına gitti.
Kaç yıl oldu gideli?
Onu unuttum işte, bilmiyorum ne kadar oldu.
Oho, sen adamı gider gitmez unutmuşsun Nimet abla.
Yok, unuttum hakikaten. Bileyim de takvimi koparttım Kur'an'ımın arasında ama ezberimde değil.
E, özlüyor musun?
Neyini özleyeyim, Allah'ın emriyle oldu, Allah'ın emriyle gitti. Nur içinde yat.
E tamam adam gitti özle. Tamam nur içinde yatsın da özlemiyor mu hiç ya? İsmi neydi?
Yok, özlem. Öldükten sonra daha özlemiyorum.
Bu kadar da sert konuşulmaz. Adam tabii kabirden çıkamayacağını biliyorsun ya, hava atıyorsun böyle. He? Ne?
İsmi Necati'ydi.
İsmi Necati.
Hep.
Nimet abla, Allah sana da uzun uzun ömürler versin.
Amin. İmanla.
Tamam mı? Ayağının dibinden közü bitmeyen kömürler versin.
Amin. Allah razı olsun.
Tamam mı? Ekmeğin bol olsun.
Amin.
Gittiğin yol hak yolu olsun.
Cümlemiz. Cümle. Amin inşallah.
Amin inşallah. Sıcak yeri buldun sen buradan.